Evet. İkinci bölümle e, sim videomuzun devam ediyoruz. Şimdi taarruz uçaklarını azıcık çekiştirmiştim. E, bu Su yirmi yediyi açmak için uğraşıyorum diye söyledim hatırlarsanız. Bu e, Su yirmi beş K ile e, iş Su yirmi yedinin bizzat kendisinin araştırmasına geldiğinde onu kullanamayacağım. Çünkü e, Su yirmi yedinin kademesi sekiz iken e, Su yirmi beşin kademesi altı. Dolayısıyla yediye kadar olan uçaklarda onun araştırması işe yarıyor. Dolayısıyla orada bir e, sıkıntı yaşayacağım. Ama sıkıntıyı nasıl aşacağım? Bu arada burada güzel bir e, şey var. Dogfight yaşayacağız sanırım. Bu uçak ne? Düşman mı dost mu? Düşman. Nereden biliyorum? Çünkü kesin bir A onu. Bunu düşürelim. Zaten şimdiye kadar şey olurdu. Evet. Çift motorlarıyla evet gördüğünüz gibi bir Premium A onu indirdik. Tabii bu her zaman nasip olmuyor böyle e, Su yirmi beş taarruz uçaklarıyla böyle bazen düşeş geliyor. Bu onlar, o anlardan birini yaşamış olduk. Peki ne yapacağım Su yirmi yediyi araştırırken? Elimde Allah'tan Su otuz dokuz var. Bunun gelişmiş versiyonu, o da premium. O, o da yanlış hatırlamıyorsam on bir nokta üç e, B R'ye sahip. Yani savaş e, değer de, derecesi on bir nokta üç onun. E, onunla ilgili aslında o uçağı çok sevememiştim yakın zamana kadar ama sim modunda aslında uçakla da çok güzel şeyler yapıldığını fark ettim. Neden e, düşünüyorum. Bir de e, adrenalin çok yüksek oluyor o, onun maçlarında. Çünkü on bir nokta üç tepe maça bile girsek karşınızdaki e, uçaklar mesela e, Allah'tan Rus olduğu için M L yirmi üçte karşılaşmıyoruz tabii ama e, karşı tarafın uçakları da bu arada vurulduk fark ettiyseniz feci şekilde. E, karşı tarafın uçakları da e, güzel iş gören uçaklar oluyor. E, dolayısıyla her an böyle tetiktesiniz. Yere yapışık gitmek zorundasınız. Ve düşürülebiliyorsunuz. Burada da düşüyoruz ama mesela şu düştüğüme bakmayın. Bu öyle her zaman yani ne, ne kadar rahat rahat gittiğimin farkındasınız. Vurursa vursun derdim de değil. Ama orada e, Su yirmi dokuzun maçlarında E, sizi buluyorlar yani ve düşürüyorlar. Burada işte adamın şansına denk gelirse bulabiliyor. Bir kere e, uçağın radar olmadığı için karşı tarafın e, R V R'sini e, panikletecek bir şey yapmıyorsunuz zaten. Ancak adam sizi radarında bulursa burada şey yapıyor ama ötekisinde hadi ben L V R'yi yine kapatıyorum vesaire ama e, oradaki radarlar çok daha iyi radarlar. Su otuz dokuzun e, bu uçaktan şöyle bir üstünlüğü var. Ona radar podu takabiliyorsunuz ve takılan radar podu da bayağı güzel bir radar. Ve onun e, füzeleri mesela burada altmış M K kullanıyor. Bu da çok güzel ama işte altmış M K'nın kusuru şu ki deminki A onu tepelediğimizde olduğu gibi yakın mesafede olmak lazım. Yani uzaktan görmeden vuramıyorsunuz bunu ama e, Su otuz dokuza da iki tane altmış M K takılabiliyor. O da güzel. Ama fazladan iki tane de radar füzesi takılabiliyor. Bu da onun uzaktan e, vurabileceği anlamına geliyor. E, dolayısıyla e, kendimi F dört S kullanıyormuş gibi hissettim. E, ama tabii aralarında şöyle bir fark var. F dört S'te afterburner'larınız var ve hızınız bir nokta yirmilere bir otuzlara kadar çıkabiliyor. E, özellikle yükselirseniz. Yükselmeseniz bile biz bir sıfır beş bir sıfır altılara rahatça gidiyorsunuz ama su, gerek Su yirmi beşte gerek Su otuz dokuzda işte hızınız dokuz yüz elli. Hadi en taş çatlasa bin kilometre hızla uçabiliyorsunuz. O da sıfır seksen üç Mach oluyor aşağı yukarı. sıfır seksen üçte zaten kırmızı kırmızı yanıyor da yani parçalanacağım haberin olsun diye. Yani orada bir bunların ağırlığı söz konusu. Ama onun dışında Su otuz dokuzun işte pot takılmış haliyle tabii pot takmanın da bedeli ve o füzeler almanın bedeli bir üs yok edebilecek kadar roket taşıyabiliyorsunuz anlamına geliyor. Ama işte ne oluyor? Bir üs yok ediyorsunuz. Bir, birilerinde bir avla, avlıyorsunuz. Yani onun işte Su yirmi beşte şansa böyle denk gelirse iken orada bayağı ciddi ciddi e, her seferinde bir tane indirme şansınız ol-, olabiliyor. Ama sorun şu ki karşınızdaki adam da oynamayı biliyorsa o da tetikte vurulmamak için uğraşıyor. Yani e, Su otuz dokuzun maçları çok heyecanlı geçti. Öyle diyeyim size. Neyse, e, zaten videonun bitmesine de iki dakika var ama ben lafımı bitireyim, sizi e, geri kalanı uçakla baş başa bırakayım. Cumartesi gününün videosunda görüşmek üzere.
Üste dönüyorum. Düşman bir bölgeyi işgal etti. İşaretlenen kare bölgeye dikkat. Beni izle. Bana gelin. Beni izle. Destek gerekli. Düşman kazanıyor. Beni takip edin. Bana gelin. Eyvallah. Peşimden gelin. Bana gelin. Beni takip edin. Peşimden gelin. Bana gelin. Beni izle. Bana gelin. Peşimden gelin. Beni koru.